sebep enflasyon sonuç diyor. Ve bu bakışının doğru olduğunu iddia ediyor ve bu bakışını dayatıyor. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan dışında herkese bu bakışın, bu önerinin yanlış olduğunu söylüyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı durumu başka bir aşamaya taşıdı arkadaşlar son dönemde. Ne dedi dün Sayın Cumhurbaşkanı? Bir Müslüman olarak nas ne gerektiriyorsa onu yapmaya devam edeceğim dedi. Hüküm bu dedi. Hüküm budur diyor. Neye dayanarak diyor? İnancına dayanarak diyor. Değerli arkadaşlar ancak Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye anayasamıza göre bu elimde bulunan anayasaya göre layık bir devlet. Türkiye layık bir cumhuriyet. Ve Türkiye bir hukuk devleti. Anayasaya göre bir hukuk devleti. Gerçi Sayın Cumhurbaşkanı hukuk filan bırakmadı ama kanun benim diyor. Ben ne dersem odur diyor ama Türkiye anayasamıza göre layık bir cumhuriyet ve Türkiye bir hukuk devleti. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki efendim ekonomide nas ne diyorsa ben onu yapacağım diyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in ilkelerine esas alacağım diyor. Şimdi değerli arkadaşlar bu Türkiye'nin anayasasını yok saymaktır. Türkiye artık layık bir devlet değildir demektir. Türkiye bir hukuk devleti değildir demektir. Anayasadan bir madde daha söyleyeceğim. Anayasa madde 24 ne diyor? Kimse devletin temel düzenini kısmen de olsa Din kurallarının kula, baştan alayım. Kimse anayasa madde 4. Kimse devletin temel düzenini kısmen de olsa din kurallarına dayandıramaz diyor. Anayasa madde 24. Bakın anayasa madde 24'e tamamen aykırı bir öneriyi Sayın Cumhurbaşkanı söylüyor. Diyor ki benim inancıma göre diyor faiz günahtır diyor. Ve ben bu inancıma göre ekonomi politikalarını ortaya koyacağım diyor. Oysa anayasamız ne diyor? Kimse devletin temel düzenini dine dayandıramaz diyor. Ve anayasanın layıklık ilkesi ve hukuk devleti ilkesi de arkadaşlar buna emrediyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı faiz haram diyor. E güzel ben de faizin düşük olmasını istiyorum. Peki faize haram olarak bakıyorsanız yüzde on dokuz faiz haram da yüzde on dört faiz helal mi? Şimdi siz iki duble rakı haramdır deyip bir duble rakı helaldir diyebilir misiniz değerli arkadaşlar? Madem bunu dine dayandırarak bakıyorsun anayasaya aykırı bir şekilde o zaman faizi sıfırlasana. Sıfırla faizi. Başka bir şey daha söyleyeyim. Siz hazineden faiz ödediğiniz zaman haram da çiftçi borcunu ödeyemediği zaman çiftçiden yüzde on dokuz faiz alıyorsun. Gençler kredi yurtlar kurumuna borçlarını ödeyemediği zaman ondan yüzde on dokuz faiz alıyorsun. Yurttaşlarımız trafik cezalarını ödeyemediği zaman onlardan yüzde altmış faiz alıyorsun. Bu helal mi Sayın Cumhurbaşkanı? Bak sen bankalara yüzde on dörtle faiz veriyorsun. %10, bankalara yüzde on dörtle para veriyorsun. Dedim ki Merkez Bankası'na bankalara yüzde on dörtle para ver. Bankalara tam bir trilyon lira para veriyor bir haftada Merkez Bankası. Yüzde kaçla veriyor? Yüzde on dörtle. Buradaki kameraman arkadaşlar, buradaki basın mensubu arkadaşlar bir bankaya gitseler onlar yüzde kaçla kredi alabiliyorlar? Yüzde yirmi beşle, yüzde yirmi sekizle, yüzde otuzla. Ya sen bankalara yüzde on dörtle para veriyorsun. 84 milyon yurttaşımız bankaya gittiğinde yüzde 28 ile yüzde 30 kredi alıyor. Bu nasıl mı Sayın Cumhurbaşkanı? Sen buna nasıl mı diyorsun? Kamu kaynaklarını devlet eliyle bankalara ucuza peşkeş çekiyorsun. Ama onlar yurttaşlarımıza yüzde 28 ile yüzde 30 kredi veriyorlar. Bu mudur nasıl? Bu mudur faizin düşmesi? Yine sen Merkez Bankası'ndan bankalara 1 trilyon lira para veriyorsun yüzde on dörtle. Bankalar bu yüzde on aldıkları parayı yine devletin hazinesine yüzde yirmi borç veriyorlar. Bu nasıl mı Sayın Cumhurbaşkanı? Bu devleti dolandırmaktır. Bu tefeciye, faizciye kamu kaynaklarını peşkeş çekmektir. Bu halkın emeğini, ekmeğini tefecilere, faizcilere peşkeş çekmektir. Ya bu nasıl nasıl? Kur'an'da, İncil'de, Tevrat'ta adaleti emreder önce adaleti. Nasılsa bütün inançlar önce adaleti emreder. Sen yoksuldan alıyorsun yüzde 28-30 faiz. Borçlu, ekmeğini bulamayan, mutfağında tenceresini kaynatamayan dar gelirli yurttaşlarımızdan kredi faizi olarak yüzde 28-30 faiz alacaksın. E sen bankalara yüzde 14 para vereceksin. Kime çalışıyorsun Sayın Erdoğan? Tefecilere mi çalışıyoruz? Faizcilere mi çalışıyoruz? Bankalara mı çalışıyoruz? Vallahi birileri seni ya işi bilmiyorsun Sayın Erdoğan ya da birileri seni fena halde kandırıyor Sayın Erdoğan. Gel bir banka şubesiyle beraber gidelim. Kredi faizi kaç diye soralım. Onlar yüzde 28-30 diyecek. Sonra Hazine ve Maliye Bakanlığı'na gidelim. Sayın Nebati'ye soralım. Sen tefeciden faizciden yüzde kaçla borçlanıyorsun? Bu devleti yüzde kaçla borçlandırıyorsun diye soralım. Sayın Nebati yüzde yirmi üçle borç alıyorum diyecek sana. E sen yüzde on dörtle para veriyorsun bunlara. Sayın Erdoğan. Kamu bütçesi böyle yağ yağmalanıyor. Gel bu yoldan vazgeç. Sayın Erdoğan diyor ki efendim bir Müslüman olarak nasıl gerektiriyorsa onu yapmaya devam edeceğim diyor. Şimdi bütün herkes de diyor ki bütün iktisatçılar Bizler bütün siyasetçiler diyor ki bu yol yanlıştır diyor. Ben bu işi bir fıkraya benzetiyorum arkadaşlar. Temel otobana çıkmış. Bir bakmış bütün arabalar üzerine üzerine geliyor. Zannediyor ki herkes ters yoldan geliyor. Radyodan da anons geçiyor. Birisi otobana ters yönden girdi diyor. Temel de diyor ki birisi değil, hepsi, hepsi diyor. Sayın Erdoğan'ın düştüğü durumda budur arkadaşlar. Bütün dünya, bütün iktisatçılar diyor ki bu yol yanlıştır. Sayın Erdoğan diyor ki bu nastır. Benim dediğim doğrudur. Hepiniz yanlışsınız diyor. İşte tam da bir temel fıkrasıyla karşı karşıyız ama değerli arkadaşlar temel fıkralarına güleriz. Ama Erdoğan'ın bize yaşattığı hiç de komik değil. Hiç komik değil Sayın Erdoğan. Çünkü biz çöpten ekmek toplayan çöpten rızık toplamaya çalışan yurttaşlarımızı gördükçe kahroluyoruz, utanıyoruz. Yurttaşlarımız tencerelerini kaynatamıyorlar. Yurttaşlarımız zam yağmuru altında eziliyorlar. Ve bu durum hiç komik değil Sayın Cumhurbaşkanı. Bakın dolar ilk olarak bunu önerdiğinde Erdoğan düşüreceksin faizi dediğinde talimatla 8 lira 30 kuruştu. Bugün 18 liraya çıkıyor değerli arkadaşlar. Bu hem Türkiye'nin borcunu arttırdı, hem ekonomideki bütün dengeleri bozdu. Şu anda imalatçı imalatını yapamıyor. İmalatçı malzeme bulamıyor. Üretim durmuş durumda. Yurttaşlarımız markete gittiğinde, manava gittiğinde iki kat fiyatlarla karşı karşıya kaldı. Sayın Cumhurbaşkanı, acaba hangi kutsal inançta yurttaşlarını zamlara karşı ezdirmek var? Hangi kutsal inançta yurttaşlarımızı ekmeğe muhtaç etmek var. Hangi kutsal inançta bankalara yüzde on dörtle faizle para verip o bankaların yüzde yirmi sekiz yüzde otuzla yoksullara kredi vermesi var. Bütün bunları yeniden düşünmeliyiz değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar bu yoldan behem hal dönülmeli. Aksi takdirde şu anda mutfaklardaki yangın tüm Türkiye'yi saracak. Bakın yangın küçükken söndürülür ama ateş bacayı sararsa geçmiş olsun. Şu anda ateş bacayı sarmak üzere Sayın Erdoğan. Behemal bu yoldan dönmelisin. Aksi takdirde şu anda değerli arkadaşlar bakın sermaye kontrollerinden bahsediliyor. Sar sarayın yazarları sermaye kontrolleri gelecek diyor. Bu ne demektir? Bankalardaki dövizlerin ödenmesinin durdurulması gelecek diyorlar. Kambiyo rejimi değişecek. İthalat izne bağlanacak diyorlar. Şimdi Sayın Erdoğan dün bunu yalanladı. Ama artık diş macunu tüpten çıkınca biliyorsunuz geri girmez. Şu anda bir panik var. Yurttaşlarımız bankalara koşuyorlar. Dövizlerini çekmeye çalışıyorlar. Ve bu bir finansal krize yol açabilir. Ya bunlar sizin yazarlarınız. Siz ne diyorsanız onu diyor, yazıyorlar. Saray içinde ne konuşuluyorsa bunları söylüyorlar. Şimdi yarattığınız panikle şu anda zaten olmayan dolarları yurttaşlarımız çekmeye çalışıyorlar. Sen Sayın Erdoğan Türk lirası basıyorsun da dolar basabilecek misin? Dolar basma matbaan var mı? Yok. E Merkez Bankası rezervleri de eksi de nasıl ödeyeceksin yurttaşlarımızın dolarlarını? Bak bir panik yaratıyorsun. Finansal kriz çıkarsa bunun sonucu ne olur? Türkiye ithalat yapamaz. İthalat yapamayınca üretim yapamaz. Üretim yapamayınca ne olur? Kıtlık olur. Yokluk olur. Kara borsa olur. Ya dün bir teyzeyi gördüm. Marketten alışveriş ederken dört tane, dört paket nohut alıyor. Beş paket mercimek alıyor. Yedi paket makarna alıyor. Niye? Niye arkadaşlar alıyor? Çünkü her şeyin zamlandığını görüyor. Yarın belki bulamam diye alıyor. Sen tüm yurttaşlarımızı stokçu yaptın Sayın Erdoğan. Farkında değil misin? Sayın Erdoğan diyor ki kasamız boş değil değerli arkadaşlar. Kasamız boş değil diyor. Neye dayanarak diyor? Merkez Bankası'nda 100 milyar dolar üzerinde para var diyor. Peki Sayın Erdoğan Merkez Bankası'nın 150 milyar dolarda borcu var. E kasa eksi ne demek bu? Sen emanet dolarları satıyorsun. Yurttaşların bankaya yatırdığı dolarları satıyorsun. Azerbaycan'dan Katar'dan swapla aldığın dolarları satıyorsun. Bak satıyorsun da işe yarıyor mu? Dolar çıkmaya devam ediyor. Her gün iki milyar, 3 milyar dolar satıyorsun. Ne oluyor? Yangına bir sürahi su, su dökmek anlamına geliyor. Yangına bir sürahi su döksen söndürebilir misin? Söndüremezsin çünkü ateş bacayı sardı. Yapılması gereken bu politikadan vazgeçmektir değerli arkadaşlar. Ve şu anda kasamız boştur. Sayın Erdoğan, senin kasan boş. Ve Merkez Bankası rezervleri tükeniyor şu anda sattığın rezervler yurttaşlarımızın paraları ve bu anlamda bu finansal krize son vermeden de Merkez Bankası rezervleri daha da eksiye düşecek. Aklınızı, aklınızı başınıza toplayın değerli arkadaşlar. Bu yol yol değil ve bu yol Türkiye'yi iflasa götürür. Ve Sayın Erdoğan diyor ki merak etmeyin diyor. Biz dimdik ayaktayız diyor. Sayın Erdoğan sen dimdik ayakta olabilirsin. Senin yandaşların dimdik ayakta olabilir Sizlerin dolarları var. Sizlerin servetleri var. Ama gelin bir de çiftçiye sorun. Çiftçi dimdik ayakta mı? Çiftçi tarlasına gübre atamadı. Gelin bir de esnafa sorun. Esnaf dimdik ayakta mı? Esnaf kepengi kapatmak üzere. Gelin bir de işçiye sorun. İşçi dimdik ayakta mı? Hayır. İşçi ay sonunu getiremiyor. İşçi çocuğuna ayakkabı alamıyor. Gelin bir de emekliye sorun. Emekli dimdik ayakta mı? Emekli maaşı bir haftalık harcamasına yetmiyor emeklinin. Tüm yurttaşlarımıza sorduğumuzda yurttaşlarımız battık, bittik, geçinemiyoruz, batıyoruz diyor. Sayın Erdoğan dimdik ayaktayız diyor. Sayın Erdoğan, bir sarayınızdan çıkın. Bir beşli yandaşlarınızdan vazgeçin, onlara bakmayın, halkın durumuna bakın. Halk batıyor, ekonomi batıyor, behemal bu yoldan dönmeniz gerekir. Değerli arkadaşlar, şu anda yukarıda bir torba yasa görüşülüyor Plan Bütçe Komisyonu'nda biliyorsunuz. Ve asgari ücret 4250 TL yapıldı. Bunu bir müjde gibi sundular. Ama ben açıkça söyleyeyim şu anda gelen zam dalgasıyla asgari ücrete verilen, verilecek zam daha cebe girmeden gitti. Asgari ücret 4250 lira yapıldı. İşçi Ocak ayı sonunda bu maaş alacak. Ama daha zam cebe girmeden gelen zamlarla zaten gitti. O yüzden biz diyoruz ki asgari ücret 4250 TL olmamalı. Asgari ücret vergiden muaf net 6000 TL olmalı. Gerçi bu zam dalgasına o da dayanmaz ama en azından işçiyi birkaç ay daha idare eder. Değerli arkadaşlar, asgari ücret vergi olsun diye yıllardır söylüyoruz. Nihayet Sayın Erdoğan da asgari ücret vergi dışı olacak dedi. Güzel. Destekliyoruz. Bunun üzerine de İşçi, işveren ve hükümet ortak bir mutabakatla dediler ki bakın mutabakat burada. Ne dediler? Tüm işçilerin ücret gelirlerinin asgari ücrete kadar olan kısmından gelir ve damga vergileri kaldırıldı dedi. Sayın Vedat Bilgin söyledi bunu. Şimdi Sayın Vedat Bilgin kim? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı. Ortada üçlü bir mutabakat var. Bütün ücretlerden asgari ücret bölümü vergi dışı bırakıldı dedi Sayın Vedat Bilgin. Üçlü mutabakatla. Sonra ne oldu Sayın Erdoğan? Neden yalnızca asgari ücretlerin vergisini vergi dışı bıraktığında, asgari ücretten 1 lira fazla aldığında yurttaşımız tüm gelirini vergiye tabi tutuyorsun? Böyle bir öneriyi Plan Bütçe Komisyonu'na getiriyorsun. Bir yurttaş 4253 TL aldığında vergi yok ama 4254 TL alırsa tüm gelirini vergi içine bırakıyorsun. Bu mudur adalet ya? Bir asgari ücretli bir saat mesaiye kalsa öyle değil mi? 10 lira 15 lira mesai alacak. E ne olacak o zaman? Yalnızca on lira 15 liradan değil tüm gelirini den vergi alıyorsun. Bu mudur adalet değerli arkadaşlar? Bu adalet olamaz. Böyle bir adalet olamaz. Anayasamız da bunu öngörmüyor. O açıdan yapılması gereken tüm gelirlerin arkadaşlar. Bir yurttaş 8 bin lirada 10 bin lirada maaş alsa tüm gelirlerin asgari ücret kadar olan bölümü vergi dışı bırakılmalıdır. Tıpkı işçi, işveren ve hükümet arasındaki üçlü mutabakatta yazdığı gibi değerli arkadaşlar. Bunun için biz Plan Bütçe Komisyonu'nda mücadelemizi sürdüreceğiz. Son olarak değerli arkadaşlar, biz bugün Plan Bütçe Komisyonu'nda önergeler vereceğiz. Ve asgari ücretin vergiden muaf net 6000 TL olmasını önereceğiz. Çünkü şu anda 4250 TL'nin alım gücü bitmiştir. Aynı zamanda en düşük emekli maaşının şimdi açıklanan asgari ücret seviyesine yani en düşük emekli maaşının 4250 TL'ye yükseltilmesi için önerge vereceğiz. Şu anda en düşük emekli maaşı 1500 TL. 1500 TL ile bir emekli bir hafta geçinemez bu şartlarda. O açıdan en düşük emekli maaşının da 4250 TL yükseltilmesi için önerge vereceğiz. Son önergemizde arkadaşlar elektrik, su, doğalgaz ve internetin ihtiyaç sınırına kadar ücretsiz olması için önerge vereceğiz. Kara bir kış bizi bekliyor. Ve yurttaşlarımız faturalarını ödeyemiyorlar. Bu kara kışta tüm yurttaşlarımızın ihtiyaç sınırına kadar, mütevazi bir evde ihtiyaç sınırına kadar elektriğini, doğalgazını, suyunu ve internetini ücretsiz yapmayı öneriyoruz. Kaynak nerede diyeceksiniz? Bütçeden beş yandaş müteahhite akan 100 milyar TL ile değerli arkadaşlar tüm hanelere ihtiyaç sınırına kadar elektriği, suyu, doğalgazı ve interneti ücretsiz yapabiliriz. Bu enerjimize de tüm siyasi partilerin destek vermesi için çabalarımızı sürdüreceğiz değerli arkadaşlar. Ben şimdilik bunları söyleyeceğim. Sorunuz yoksa bitireceğim. Teşekkür ederim.